Merhaba, hoş geldiniz. Bugünkü konumuz, geçen hafta söylemiştim, bir kase ve bir ayaklıktı arkadaşlar. Ben bunu sizin için zeminini boyadım, hazırladım. Çünkü bu şekilde çekimlerde zemin hazırlamadığımız takdirde çok zorlanıyoruz. Şimdi ben şöyle pirinç dekopajları küçük küçük parçalara ayırdım. Ve bunu salondaki masamın üzerine değerlendirip süs bir fanus yapacağım. Bakın arkadaşlar, şimdi buna ne yapıyorum? Yakından görürsek e, dekopaj tutkalımı alıyorum. Ben bu şekilde pirinç dekopajımı sürüp buraya bir kompozisyon uygulayacağım. Bitmiş hali gerçekten çok orijinal ve çok şık olacak. Ee, bu evimizdeki bulaşık yıkadığımız leğenlerden bile olur. Onları da boyayabilirsiniz ama altına şu şekilde seramik bir ayak almanız gerekiyor kırtasiyelerden. Bu arada hocam siz bu ayağın üstündeki fiyatı niye sökmediniz diye sorabilirsiniz. E, çünkü seramik objelerin üzerine kalemle çok sağlam yazmışlar. Hiçbir türlü sildim silgiyle olmadı. Islak mendille sildim olmadı. Ee, yanlış anlamayın, amacımız fiyat göstermek ya da bir kırtasiye bir malzeme önermek asla değil. Biz burada işimizi yapıyoruz. Ee, silemediğim için kaldı. Şöyle arkadaşlar bakın, bir kompozisyon oluşturarak bunları önce tabağımın içine döşeyeceğim. Ben pirinç dekopajı çok sevdiğim için çok kullanıyorum. Ama bunu peçeteyle de yapabilirdiniz. Her şeyle de yapabilirdiniz. Şöyle arkadaşlar bakın. Bunu döşedim. Kurumasını beklemek zorundayım. Çünkü yırtılır. İşte bu online eğitimlerde de kuruma <laughs> sorunumuz var. Mecbur beklemek zorundayız. O yüzden bir sonraki eğitime kalıyor hep işlerimiz. Şunu da şöyle mi koysam? Olur. Evet, olur. Arkadaşlar şunu da şöyle koyayım.
Bakın. Tabii bu fazlalıkları dışa aktarıyorum ki güzel görünsün diye. Daha bunlara yaprak falan eklemem gerekiyor elimle. Çünkü yaprak figürü olmadan çiçekler birbirine bağlanmıyor. Birbirinin üzerine geçmiş, doğadaki gibi. Doğada da biliyorsunuz ki yapraklarda, çiçeklerde birbirlerinin aralarına ve üzerine geçerler. Şu boşluğa da şu çiçeği getirdiğimde burada yine böyle şöyle yaptığımda bir değişik kompozisyon olmuş olacak. Evet, tabii bunu bütünleştireceğim arkadaşlar. Böyle çatır çatır yapıştırıp da bırakmayacağım. Ama çok sürttüğümde de söylediğim gibi yırtılmalar oluyor. O da hiç hoş bir şey olmuyor. Bakın arkadaşlar, böyle oldu. Şimdi ben bu çiçeğimden de şöyle bir yaprak çıkartacağım. Ya da şuradan mı çıkartsam? Buradan daha güzel olacak sanki. Şöyle bakın. Gördüğünüz gibi buradan da bir yaprak çıkartıyorum. Çıkarttım. Şimdi zımparam var mı? Şimdi arkadaşlar şöyle yaptığımda daha rahat çıkartıyorum. Bakın hiç yıpranmadan kağıdımız daha kurumadığı için onun üstünden tekrar geçeriz. Bakın daha pürüzsüz çıkıyor.
Evet, pürüzsüz bir şekilde çıktı. Şimdi damarlı olduğu için damarlarını alıyorum. Şurası birazcık ben yaparken kalktı ama onu halledebiliriz. Bundan hiçbir şeyden korkmayalım arkadaşlar. Her türlü geri dönüşü var. Damarını da aldım. Şimdi uzaklaş, uzaktan görmek çok daha iyi olacak. Ee, burası bitti. Bakın tabağımın karşıdan görünmüş hali. Bu şekilde gördüğünüz gibi. Buna tabii ki de biraz efektler falan, şurasına yaldızlar falan geçeceğiz. Aa, bunu da unutmuşuz. Onu görmüş olduk. Bakın onu da şimdi bu şekilde aldım. Aldıktan sonra da tertemiz mor bir tabağım oldu. Buna efektler falan yapacağız ama bu şimdilik dursun. Yapıştırma işlemini bitirdik en azından. Şimdi gelelim ayağımıza arkadaşlar. Evinize ne renk uyuyorsa, tabii ben şimdi evlerinizi bilmiyorum, görmüyorum. Ee, normal bir boya da kullanabilirsiniz. Normal bir renk de kullanabilirsiniz ama e, ben bakır yaldız, bakır yaldız kullanıyorum. Ee, daha bir yaldız oluyor, daha bir simli, daha bir gösterişli oluyor. Şöyle açalım kapağını yeni aldığımız için. Ama kapağı da atmayın. Bunda da oldukça fazla boya parçaları var. Şimdi arkadaşlar bu arada hava çok sıcak. Lütfen saat üçten dörtten önce dışarıya çıkmayın. Özellikle yaşı ileride olanlar için sıkıntı. Lütfen arkadaşlar dışarıya çıkarken hem pandemi kurallarına uyalım hem de sıcağa duyarlı olarak çıkmayı unutmayalım. Şimdi şöyle vurarak yapıyorum çünkü gülleri görüyor musunuz? Güllerin arasına da girsin istiyorum. Bakın güllerin arasına da girsin istediğim için e, bazı bölgelerde vuruyorum.
Bir, bir yemek takımım yok. Maalesef yemek takımımın her tarafını boyadım. Oh, mis oldu. Gelen misafirlerim, zaten eve çok misafir almıyorum ama gelen misafirlerim diyor ki bu nasıl, bunu nasıl kabul ettin? Valla arkadaşlar, bu online eğitimden sonra kendime bir yemek takımı almak zorunda kalacağım. Ee, yardımcım bir peçete alabilir miyim? Çok sıcak oldu. Oldukça sıcak ve boyaması çok zor. Evet. Ama şöyle bir şansımız var. Boyamız çok çabuk kuruyor. Sıcakta, rutubetsiz havalarda boya çok çabuk kuruduğu için özellikle de yaldız daha çok güzel kuruyor. İnşallah bu da çabucak kurur da biz de işlemin sonunu bugün tamamlayabiliriz. Çünkü kurumadığı takdirde sıkıntı. Bir sonraki eğitim, teşekkür ederim. Kusura bakmayın. Biraz sıcağın azizliği. Gördüğünüz gibi gerçekten de net çıkmaya başladı renkler. Renkler derken desenler. Renk oturmaya başladı demek istedim. Şöyle boyamaya devam edelim ama ikinci katta çok daha güzel olacak. Şöyle devam edelim. Şöyle vuruyorum bazı yerlere ki desen oralara, boya oralara rahat girsin, desen de net çıksın diye. Okullar açılmadığı sürece bizim kurslarımız da açılmıyor. Ya da açılırsa da sanırım e, öğrencileri ikiye bölüp bir masa dolu bir masa boş yapacağız. Bazı günler olacak, bazı saatler olacak. Artık uzun saatlerde kurs yerlerinde durulur mu? E, ne gibi kurallar gelir hiç bilmiyoruz. O yüzden biz artık hem okullarda hem de evde e, bu tarz kurslarda online eğitime alışacağız. E, gerçekten de bir sürü enstrüman, bir sürü şey e, kursları açıldı online ve gayet de başarılı bir şekilde ilerliyor.
Hakkımızda hayırlısı olsun. Her şeyi öğreneceğiz. Bunu da öğrendik. Online dersi bile öğrendik arkadaşlar. Kuruduktan sonra, vernik girdikten sonra çok daha şık oluyor tabii ki de. Şimdi ben size bunu hem anlatacağım hem de e, kuruması gerektiği için vernik bölümü ile süsleme bölümünü haftaya bırakmak zorunda kalacağız. Bu haftalık bu kadar olmak zorunda. Çünkü bizim işlerimiz genelde kurumayı beklemesi gerekiyor arkadaşlar ve aslında yaldız çok çabuk kuruyan bir şey olsa da kemikleşmesini beklemem lazım. Çünkü objemiz ahşap değil, seramik. Şöyle haftaya ikinci katını birlikte boyarız. Verniğini atarız. Son halinde ne olacağını ben size şimdi göstereceğim. Bir dakika, özür dilerim. Çok sıcak, affedersiniz. Şimdi arkadaşlar şöyle olacak bitmiş hali. Bakın. Oh, çok güzel. Bunu da taşırmışım biraz. Neyse, ayarlayacağız. Şimdi arkadaşlar altını yaldıza boyadık. Üstünü tabii ki de efekt çalışmaları da yapacağız haftaya ama kurumasını beklememiz gerekiyor. Bunlara dokunursak bunlar tabii ki de parçalanır. O zaman hiçbir şey yapamayız. Bakın arkadaşlar, bunun kenarlarına yaldız geçtikten sonra, süsledikten sonra bitmiş hali orta masamız, mesela masamızın artık üstüne iki tane şamdan ve bunu koyabiliyoruz. Gördünüz mü? Bir leğen ve bir tane tabakla orta sehpalarımıza para vermeden obje oluşturuyoruz arkadaşlar. Ee, haftaya görüşmek üzere. Haftaya ne yapıyoruz? Haftaya bunun efektini atıyoruz. Kenarlarını boyuyoruz. Buna bir kat daha atıp vernik yapıyoruz. Bazı işler gerçekten uzun zamanlar istiyor. O yüzden arkadaşlar e, bu haftalık bu kadar ön aşamayı görmüş olduk. Bittiğinde ne olacağını bilmiş olduk. Bunun içine mesela mum koyabilirsiniz. Her türlü süslemeyi yapabilirsiniz. Bunu haftaya yapacağız dersimizde. E, şimdilik bu kadar. Sağlıkla kalın. Haftaya görüşmek üzere. İyi günler.